Hepiniz hoş geldiniz beyler. Bugün sizlerle benim bir arkadaşımın yolladığı P S Vita'yı inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, arkadaşım bana demin şimdi kargo geldi. Ben de kargoyu paketini açtım ve böyle bir kutu gönderdiler. Ben de açmadım. P S Vita gönderdiği yazıyordu. Yani arkadaşım gönderdi. Hadi açalım isterseniz. Bok da çıkabilir. Aa. Bu ne şimdi? Tamam. P S Vita. Şaka bir yana cidden brick game'miş bu. Bakın brick game. Evet, isterseniz oynayalım. Ne dersiniz? Oynayalım mı? Buradan. İnceleme. Hadi oynayalım. Bir saniye. Baksanıza şurada. Çok güzel. dokuz dokuz bir. Oynayalım. Oyun seçebiliyoruz. dokuz dokuz varmış. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzun bir. Aa işte Nintendo Switch yerine bunu alın daha iyi. Çok klasik. Şuralar e, hareket ettirme. E, bu ne lan? Select, pause, ses, kapatma açma ve reset. Burası da işte bir şey seçme yeri, hızlandırıyor falan oyunu. Bunu da kontroller. Hadi isterseniz Tetris oyunuyla başlayalım. Tonk. Seçemedim. Resetleyeceğim. Anasını satayım. Evet. İsterseniz şöyle B'ye gidelim. Pong. Pong'la başlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi Pong. İsterseniz başlayalım. Yani Game Boy işte bildiğimiz çakma ama <laughs> dokuz dokuz bir var içinde. Şöyle. Pille çalışıyor bu arada. İki tane A pille çalışıyor, iki tane. Arkadaşlar bizi kazıkladılar diyebilirim. Adamın on iki liraya satıyorum. Benim de on liram vardı. Yani bunu arkadaşım falan yollamadı, size kazık attım. Zaten e, clickbait, clickbait diye yoruma çökeceksiniz ama olsun bana ne. Hmm, şöyle. Ha, bu arada bilgisayarım bozuldu. Niye bozuldu? Ee, Wallpaper Engine yüklemiştim de ondan bozuldu niyeyse. Fikrim yok. Evet, böyle müthiş oyunlar oynayabiliyorsunuz. Şöyle hızlandırabiliyorsunuz. Şu, e, kısarı basarı basarı. İstediğiniz renk gelebilir. Bana ye yeşil geldi. Hiç sevmedim renk. Ben de şansa tükürüyorum. Yani bitti işte. Bu kadar. Evet, bu e, iki dakika sürdü ama e, Growtopia videolarına gelebilir. Oh, arkadaşlar size clickbait çağırdığım için özür dilerim. Tamam, kapatalım. Kapattım. Kapan. Arkadaşlar şurada zaten gördüğünüz gibi süper yazıyor. Süper.
Tetris sarı şeyleri. Ha, bu ne oğlum? Şurada önde butonlar var. Burada gülen bir yüz var. Her türlü şey çıkıyor. Bana e, eskiden vardı da kırılmıştı. Ben kırdıydım ama niye kırdım onu da bilmiyorum. Arkadaşlar bu arkası da böyle. Burada küçük bir hoparlör var. Ve burada da şarj şeyi var. Adam pillerini takıverdi. Allah, adam pilini takayım mı dedi. Gitti bana kalitesiz pillerden taktı ama. Adamın dibi abi ya. Evet. Bu videomuzda bu kadardı. Yani bu kadar, cidden bu kadar. Yalan söylemiyorum. Ve bunu kuru kuru raflara kaldıracağınızı alabilirsiniz. Yani mesela Game Boy alacaksınız ama Game Boy alacağınız paranız yok. Nintendo D S'i zaten sonra alırsınız. D S o kadar önemli değil. D S alamıyorsunuz. Lite falan hiçbirisini alamıyorsunuz. Almak isterseniz de alamıyorsunuz işte. Bir Game. Game Boy Color çakması falan değil yani. Videomuz da bu kadardı beyler. Eminim beğenirsiniz. Like ve abone olmayı unutmayın. Like ve abone olmayı tövbe. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ha, bu arada duyuru yapacağım. Kanal ismini Cevat Tunahan Korkmaz olsun mu yani, size bir sorayım. Yoruma yazın. Olsun diyenler olsun desin. Olmasın diyenler olmasın desin yani. Bir de Tunahan Korkmaz mı yazsam? Aynen, Tunahan Korkmaz. Tunahan Korkmaz yazın yoruma. Olmasını isterseniz. Ve bu videoda bu kadardı. Eminim beğenirsiniz. Bye bye.